Kıymetli dostlar, M G T V'de bir Er Meydanı programı özelle karşınızdayız. Bugün sizlere Safranbolu'dan, Türkiye'nin, Türk dünyasının çok özel bir bölgesi Safranbolu'dan sesleniyoruz ve yanımızda da çok kıymetli bir hocamız, benim de kadim dostum Yapgu Nihat Yiğit var. Kendisiyle aşağı yukarı hocam otuz yıl olmuş mudur?
otuz yıl.
otuz yıl aşkın bir hukukumuz var. Yol arkadaşlığımız var. Safranbolu'ya gelmişken de Nihat Yiğit hocamızla görüşmeden dönemezdik. Nitekim kendisi de sağ olsun bizi kırmadı, kabul etti. Ve Safranbolu'nun doğal güzelliklerinde böyle bir sohbet, kısa bir sohbetimiz olacak gelmişken. Şu, alalım çaylarımızı da. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Sağ olasın Gürbüz Hocam. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, iyiyiz, gayet iyiyiz. Sizleri gördük, daha da iyi olduk. Sizi böyle sağlıklı, böyle dinç gördükçe gerçekten e, bir kez daha imreniyoruz sizin buradaki kurduğunuz e, hayat stiline, yaşam standartlarına, doğayla iç içe, e, huzurlu, mutlu.
Ben de. Sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Siz böyle Ankara'dayken, İstanbul'dayken bu kadar şey görmüyorduk. Burada size burası da yarıyor hocam, bir kere onu bir söyleyeyim.
Çok şükür. Çok şükür, çok şükür.
Neler yapıyorsunuz hocam? Ne bir görüşmeyi, e, bir hem talebeleriniz hem camianız sizi özlemiştir, sesini duymayı. Belki bu vesileyle mesajlarınız olur. Önce kısaca bir nasıl geçiyor?
Ee, Mustafa Hocam, malum e, başımızda bir sıkıntı var. Yani bütün dünyanın başında bir sıkıntı.
Tabii tabii.
Tabiatıyla ülkemizin de başında bir sıkıntı var bu salgın sebebiyle. E, federasyon olarak birçok faaliyetlerimizi durdurduk.
Evet, Sayokan Federasyonu.
Eski, evet, Sayokan Dünya Federasyonu olarak e, bütün faaliyetlerimizi durdurduk. Bundan dolayı çok aktif değiliz.
Hı hı.
Benim kendi e, Safranbolu'daki sosyal hayatımda da fevkalade bir değişiklik yok. Rutin hayatım devam ediyor.
Hı hı.
E, işte her gün iki saat antrenmanım var.
Maşallah hocam. Hocam ne çalışıyorsunuz?
E,
Kısaca hemen bir şey yapar mısınız izleyicilerimize?
haftanın, haftanın üç günü kuvvet ve kuvvetle devamlılık.
Bir kere hocam özür dilerim. Ee, şu anda kaç yaşını idrak ediyorsunuz?
altmış yaşıma giriyorum.
Savaş sanatlarındaki kaçıncı yılınız?
yetmiş üçte başladım işte. Yani kaç sene olmuş oluyor?
Aşağı yukarı kırk yıl hocam.
Ee, kırk, kırk senenin üstünde, kırk senenin üstünde oluyor.
otuz sekiz. Öyle mi? Daha da iyi.
Tabii.
<laughs>
Yani yetmiş üç, seksen üç, doksan üç, iki bin üç, iki bin on üç ve e, kırk sekiz, kırk sekiz, e, nasipse.
iki bin kırk sekiz sene. ellinci yıla hocam maşallah. <laughs> ellinci yılınıza özel bir program yapalım hocam inşallah.
<laughs> Nasipse. İnşallah, inşallah.
Şimdi nasıl çalışıyorsunuz onu bir...
Haftanın üç günü kuvvetli devamlılık, patlayıcı kuvvet antrenmanı yapıyorum.
Hı.
Haftanın üç, e, diğer üç günde teknik antrenmanlar e, yapıyorum.
Şu anda böyle, bu, bu şekilde geçiriyorum.
Evet.
Yaşıma uygun.
Özel bir şeyiniz var mı? Diyetiniz, özel bir şeyiniz?
Diyet yapmıyorum. Özel bir diyetim yok.
Hı hı.
E, fakat mümkün olduğunca da e, insanın doğal yapısına uygun bir işte yeme içme ama özel bir hazırlığım yok.
Hı hı. Mesela protein ağırlıklı mı besleniyorsunuz?
E, dengeli, yani dengeli, çok protein ağırlıklı veya çok karbonhidrat ağırlıklı e, değil.
Dengeli. Hı hı. Hı hı.
E, bunları mümkün olduğunca dengede tutmaya e, çalışıyorum. Onun haricinde e, malum burada bir projemiz var.
Evet hocam, onu soracağım. Uzun yıllar önce başladınız.
Evet.
E, bayağı da belli bir mesafeyle getirdiniz. Gelinen son nokta nedir? Biz bir program yapmıştık bu konuda. Sizin projenizi de e, tanıtmıştık.
Evet, evet.
Şu anda gelinen noktada hangi aşamadayız?
Şimdi eğer Allah nasip ederse iki bin on yedi yılında bu projeyi onaylatmıştık, imara açmıştık, projeyi onaylatmıştık. E, fakat iki sene bir durağanlık söz konusu oldu.
E, pandemiye de bağlı olarak.
E, birazcık da bütçe meselesinden e, dolayı.
Tabii çok büyük bir proje çünkü.
Evet. Şimdi Allah nasip ederse bir ilerleme Allah nasip etti. Bu ilerleme neticesinde Temmuz-Ağustos ayları e, gibi e, faaliyetlerimizi başlayacağız. Yani spor salonumuzu e, açıp bitirip faaliyetlerimize başlayacağız.
İnşallah hocam.
Temmuz-Ağustos aylarında faaliyete.
İlk kamp ne zaman kısmetse?
Şimdi e, bitirdikten sonra e, Sayokan Dünya Federasyonu'nun kurullarıyla bir toplantı yaparız burada. O toplantıda yıllık faaliyet programını ortaya çıkarırız. Yaz, kış kampları, teknik seminerler, hakemlik seminerleri ve Sayokan Dünya Federasyonu'nun yıllık sınavları. Bunların hepsinin bir planlaması yapılır.
Hı hı.
Daha sonra da o planlamaya uyarak devam ederiz. Yurt dışından da çok e, gelmek isteyenler var. Ve yurt dışından gelenlere de e, hizmetimiz başlamış olur. Yani Temmuz, Ağustos gibi Allah nasip ederse e, bitirmiş oluruz.
O zamana kadar da hocam pandemi bir, belli bir şeyle inşallah şey yapar.
Umut ederim yani insanlar için, e, insanlarımız için inşallah bu salgından e, kurtulunur. E, Allah'tan, Allah'ın yardımını diliyorum tabii.
Evet hocam. Bizim şimdi e, hocam M G T V özellikle Türk dünyasında çok aktif bir kanal, çok ciddi takip eden, özellikle Azerbaycan'da, Kazakistan'da çok ciddi takip edilen bir kanal. Dolayısıyla Türk dünyasında Sayokan'ın çalışmaları nedir, neler var, nasıl bir irtibatlarınız var, nasıl çalışmalarınız var?
E, evet.
Öncelikle bir de Sayokan'ın hocam şeyini de, genel prensiplerini de yani bir izleyeceğimize kısaca aktarabilir misiniz? Nedir Sayokan? Niye böyle bir şey kurmaya ihtiyaç hissettiniz? Ve dediğim gibi Türk dünyasına yönelik şeyi nedir?
Şimdi Mustafa Hocam ben e, her zaman şunu savunuyorum ve bu konuda da e, ısrarlıyım.
Eğer bir sistem varsa bu sistemin fiziki koşulları olmadan e, büyümesini çok olası görmüyorum. Neyi kastediyorum fiziki koşullarla? Örneğin bir dünya merkezinin olması, kapalı açık eğitim alanlarının olması, konaklama alanlarının olması, e, yani bir yaşam merkezinin, sistemin yaşam merkezinin olması gerektiğine inanıyorum ve bu konuda ısrar ediyorum.
Evet. Hı hı.
Öbür türlü bir apartmanın altında bir ofis geleneğiyle bir sistemin büyüyeceğine inanmıyorum.
Kesinlikle.
Tabiatıyla bu fiziki koşulların da Türk mücadele sanatı diyoruz. E, fiziki koşullarının da Türk tarihi motifleri, Türk kültürü motiflerini taşıyan bir merkezin olmasını da ısrarla e, savunuyorum. Neden? Örneğin Çin Kung Fu'sunun dünya merkezi Shaolin Temple,
Shaolin Tapınakları, evet.
Shaolin tapınakları, ha Çinliler Türklerden sahiplendiler buraya ama netice itibariyle evet, netice itibariyle herkes gittiğinde orada bir kültürel miras görüyor.
Evet. Bununla ilgili de bir program yapmıştık sizinle.
Yine Japon savaş sanatlarının dünya merkezi Budokan, Tokyo'da. Orada da bir kültürel fiziki e, bir görsellik var. Kore'nin Kukkiwon'u var. Biz de tabii Sayokan dediğimiz zaman Türk tarihinin kültürel motiflerini taşıyan bu mimaride bir genel merkezinin, dünya merkezinin olmasını arzu ediyorum. Bundan dolayı bu dünya merkezini bitirmeden ben ileriye dönük e, ortaya koyan, konan tüm planlamaların hep özürlü olacağı inancını, hep, hep bir ayağı eksik olacağı inancını taşıyorum.
Bir ayağın eksik olacağını.
Bundan dolayı bütün düşüncemi ve bütün enerjimi bir an önce işte bu Temmuz, Ağustos'a kadar bu Sayokan Dünya Merkezi'nin yerinin bitmesi, bittikten sonra buranın tanıtımı ve bundan sonra Türk dünyası ile ilişkileri nasıl yönlendireceğiz? Elbette görüşmelerimiz var. Dünya ülkelerindeki temsilcilerimizle nasıl bir planlama yapacağız? Yine ülke içinde nasıl bir e, büyüme planlaması yapacağız? Ben ondan sonra bunları gündeme almak istiyorum. Yani özellikle fiziki koşullar.
Anlıyorum hocam. Hı hı.
Özellikle fiziki koşullar. Siz geldiğiniz zaman sizi Sayokan Dünya Merkezi'nin ağırlayacağı, sizi hayran bırakacağı Türk mimarisi ve kültürüne göre yapılmış bir fiziki koşulları görmenizi istiyorum. Hayran kalmanızı. Yani bu tabii inşallah yabancılar için de böyle, Türk dünyası için çalışmalarımız için de böyle, ülkemiz için de böyle.
İnşallah hocam. Biz de şu dört gözle bekliyoruz. Hocam şunu sorayım o zaman. Peki Sayokan şu anda kaç ülkede e, organize bir şekilde çalışılıyor? Kaç ülkede federasyon haline geldi?
Şimdi Hindistan'da federasyonumuz var. Hindistan'da on bir tane okulumuz var.
Maşallah.
Ee, Gürcistan'da federasyonumuz var.
Hı hı.
İran'da İran Savaş Sanatları Federasyonu'nun bünyesinde resmi altmış dört okulumuz var İran'da.
Hı hı. Hangi bölgelerde hocam? İran'da?
Genelde Tahran ve kuzeyde, özellikle Türklerin olduğu bölgede, İran'ın kuzeyinde, e, Tebriz'de de var evet, okullarımız.
Evet, Tahran. Hı hı. Tebriz'de.
E, işte Nepal'de var, Kırgızistan'da temsilcilik, Nepal'de temsilcilik, Belçika'da temsilcilik, e, Hollanda'da, Almanya'da temsilcilik e, noktasında gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani Türk dünyasında Sayokan tanınıyor mu? Biliniyor mu?
Kazakistan'da, Özbekistan'da biliniyor ama biraz önce söylediğim gibi ben çok önemsiyorum. Yani ben e, Kazakistan, yani Türk dünyasıyla yapacağımız görüşmelerde fiziki koşullarımızın bitmiş olmasını istiyorum.
Hı hı. Anlıyorum.
Onları kendi yerimizde ağırlamak istiyorum. Onları misafir ettiğimiz zaman emanet yerlerde ağırlamak istemiyorum.
Anlıyorum hocam. Çok iyi anlıyorum.
Bundan dolayı bu beklentimizi gerçekleştirdikten sonra diğer dünyadaki ve Türk dünyasındaki gelişmeleri inşallah e, kuvvetlendireceğiz. Tabii benim e, şeyim de var, yani çok büyük ideal, işte buradaki arazimiz kırk beş dönüm bir arazi. Bu kadar büyük olmasının sebebi benim e, Türk Savaş Sanatları Akademisi kurmak gibi de bir hedefim var.
Çok büyük. Hı hı.
Başarabilir miyim, başaramaz mıyım bilemiyorum ama bunun hemen hemen müfredatından tutun hepsine varıncaya kadar hepsi hazır.
Başarırsınız hocam.
Özellikle
Ne diye geçecek başlık?
e, Göktürkçe yazacağım inşallah bunu ama Türk Savaş Sanatları Akademisi diyebiliriz.
Hı hı, hı hı, hı. Hı hı. Yani Sayokan'ın dışında bir şey mi?
Sayokan'ın dışında, yani içinde Sayokan olacak, Yesuken olacak, okçuluk olacak. Ayrıca müfredatın içinde başka e, bilim dalları da var.
Anlıyorum.
Yani özellikle İslam öncesi Türk tarihi benim için çok önemli.
Hı. Tabii.
Coğrafya benim için çok önemli. E, ve askeri bir takım e, kavramlar da var. Yani müfredatın içerisinde.
Hı.
Böyle bir hedefim var. E, ama bu biraz önce yine dayandırıyorum oraya.
Hı hı hı.
E, Sayokan'ın dünya merkezinin sınırları içerisinde olacağından dolayı bu fiziki koşulları gerçekleştirmeden bu hedefe de ulaşmak mümkün değil. Bu hedefin işte Türk dünyasıyla bir bağlantısı var.
Nedir hocam?
Örneğin Türk dünyasından kontenjan öğrenciler almak istiyorum buraya.
Hmm.
Burslu öğrenciler.
Hmm.
Yatakhanesinde kalacaklar. Her gün eğitimlerini alacaklar burada ve bunu <clears throat> yani mesela işte Kazakistan, Kırgızistan, yani Türk dünyasından, her bir Türk dünyasından onar kontenjan.
Hmm. Mesela kriterleriniz olacak mı hocam? Hmm.
Ancak bunun bu Türk dünyasındaki ülkelerin Milli Eğitim Bakanları veya Spor Bakanları ile de görüşmek lazım. Buradan alınan bu diplomalar, bu diplomayı alan, alan öğrenciler ne yapacaklar?
Tabii ki.
Nerede istihdam edilecekler?
Hı hı.
Nerede kullanılabilirler bunlar?
Hı hı.
İşte bu sorunun cevabı buradaki bu akademinin müfredatının içinde gizli.
Evet.
Yani o müfredatı İşte o zaman Türk dünyasıyla ben köklü bir çalışma e, yapmak istiyorum. Bunun muadillerinin oralarda da açılmasını istiyorum. Milli Eğitim Bakanları veya Spor Bakanları nezdinde birbirleriyle sürekli ilişkiler içerisinde olsun ve bu akademi, akademiler arası Türk Dünyası Savaş Sanatları Akademiler arası oyunlar olsun, yarışmalar olsun, ondan sonra daha başka kültürel faaliyetler e, olsun istiyorum.
Çok güzel hocam. Evet.
Yani benim ikinci hedefim de bu.
Anlıyorum hocam. Çok çok uzak bir şeyden de bahsetmiyoruz hocam. Yani çok uzak bir gelecekten değil. Bunlar aşağı yukarı bir, bir iki yıl içinde hayata...
İnşallah, İnşallah bu, bu sene bitirirsek burayı ve bunun görüşmelerini e, görüşmelerine başlamak istiyorum, başlatmak istiyorum. Bir üçüncü projem daha var tabii.
Buyurun hocam.
Ee, biliyorsunuz bütün savaş sanatları olimpiyatlara girmek gibi bir dertleri var. Böyle olimpiyatlara girmek istiyorlar.
Evet, evet, evet.
Ben de neden ısrar ediyorsunuz diyorum.
Hı hı hı.
Özellikle savaş sanatları.
Hı hı.
Niçin ısrar ediyorsunuz? Dünyadaki savaş sanatları dünya federasyonlarıyla ortak bir görüşme yapıp bunun fiziki koşullarını oluşturalım ki ben bu projelerin hepsini hazırlattım.
Evet hocam.
Sadece savaş sanatları, dünya savaş sanatları olimpiyatları olsun. Dört senede bir yapılsın. Örneğin Wushu'nun, Kung Fu'nun dört senede bir burada çok büyük bir organizasyon. Karate'nin, Japon savaş sanatları, Kore, Tayland, Türk savaş sanatlarının dört yılda bir çok büyük ortak bir şey olsun. Kendi alanlarında yarışmalarını yapsınlar.
Hmm.
Buranın da fiziki koşullarını, mimari e, projelerini hazırladım ben.
Hı hı.
Yani bunun içerisinde büyük bir köy olacak. Örneğin Japonlar geldiği zaman kendi Japon köyünde kalacaklar. Taylandlar geldiği zaman Tayland köyü, Çinliler geldi Çin, Çin köyünde kalacak. Kendi köyleri olacak. Kendi mimarileriyle beraber yapıyor, e, taşıyacak.
Hocam e, parantez içinde sorayım. Asya oyunlarını biliyorsunuz.
Evet.
Yani bu yani bundan farklı bir şey ne, ne olabilir mesela? O, çünkü o benim bildiğim kadarıyla o Asya oyunlarının çerçevesi bu şekilde bir şey. Yani savaş sanatları üzerine.
Ben özellikle bu olimpiyat inadını kırmak gibi bir şeyim var.
Hmm.
Yani ve bunun kurucu ülkesi Türkiye olsun ve diğer savaş sanatlarına sahip ülkelerle bir araya gelinsin.
Hı hı. Türkiye olsun. Evet.
Dört yılda bir başkanlıkları bunların değişsin.
Hmm, değişsin.
Aynı bu mimari koşulları kendi ülkelerinde de hazırlasınlar. Tabii bunda devlet desteği lazım.
Mutlaka.
Ee, işte bu iki projeyi gerçekleştirirsem devlet bizim samimiyetimizi görecektir. Yaptığımız işleri görecektir.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Vatana, millete, insanlığa nasıl bir katma değer ortaya koyduğumuzu ve bu katma değerin sonuçlarını, güzel sonuçlarını görecektir.
Etnosporu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam bu çerçevede?
Etnospor bir kere adı bana samimi gelmiyor. Yani e, Etno, etno ne demek?
Hmm.
Onu bilmiyorum.
Etnikten geliyor tahmin ediyorum herhalde şey.
Açılımını tam bilmiyorum ama dediğiniz gibi yani e, ses fonetiği açısından etno, etnik birbirine böyle sanki bir ırkçılık gibi şey yapıyorum. Çok bilimsel bir temele oturtulduğunu düş- düşünmüyorum.
Hı hı.
Hem bilimsel hem de tarihi bir temel üzerine oturtulduğunu düşünmüyorum. Yani böyle e, hamaset, yani nasıl söyleyeyim, sınırları bilimsel, belgeli oturtulmamış. Evet, güzel bir e, girişim ama şey oturtulmamış, yani böyle zemin oturmamış gibi geliyor bana.
Ciddi bir katılım var biliyorsunuz. Zemin oturmamış diyorsunuz. Anlıyorum. Hocam e, çok güzel projelerinizden bahsettiniz. İnşallah hepsi e, birer birer hayata geçecek inşallah. Biz bunların da haberlerini, e, tanıtımlarını, duyurularını yapacağız inşallah. Ben e, son olarak size şunu sormak istiyorum.
İnşallah.
Şimdi sizin e, öğrencileriniz, sizin camianız sizi çok fazla görmüyor. Çok fazla her, mutlaka iletişim halindesiniz. Ama sizi özlüyorlar da. Siz burada gerçekten izole bir yaşam sürüyorsunuz.
<laughs> Evet.
E, onlara bir son olarak onlara bir mesajınız var mı? Sizi sevenlere, takipçilerinize bu vesileyle bir mesajınız var mı?
<clears throat> Yani e, her şeyden önce sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum.
<laughs> Mutlaka.
E, ama benim hayatta en önem verdiğim şey e, bilgidir. Atatürk'ün de dediği gibi hakiki ilimdir. İlime değer veriyorum. E, e, akıla önem veriyorum. Yani doğru bağlantı kurma yeteneğine önem veriyorum. Ee, arkadaşlarımızın, dostlarımızın duygusallıktan uzak, hamasetten uzak, daima bilgi üzerine akılla e, şekillendirdikleri bir hayatlarının ve bir ideallerinin olmasını e, istiyorum. E, tabii eğer e, akıllı olmak istiyorsam akıl sabırsız olmaz. Bir de sabretmelerini diliyorum bu projelerimiz gerçekleşene kadar.
İnşallah hocam. Aslında siz bilgeliği tarif ediyorsunuz.
Evet. <laughs>
Yani e, sabırla taçlanmayan bir bilgi normalde dediğiniz gibi yine bir şey yapmaz, bir eksik kalır ama bilgelikte dediğiniz gibi sabır da var, erdem de var, feraset de var.
Evet. Evet. Aynen öyle. Evet. Evet.
E, çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim.
Gerçekten kıymetli vaktinizi bize ayırdınız.
Ben çok teşekkür ediyorum. Rica ederim. Rica ederim.
E, sizin benim kişisel ajandamda da çok önemli bir şeyiniz var, yeriniz var. Kişisel tarihimde de e, hukukumuz var.
Sizin de ben de öyle. Evet.
E, gerçekten benim için çok e, özel bir insansınız. E, bu yüzden de bu programı yapmış olmaktan da ayrıca e, hem keyif duydum hem gurur duydum. E, size bundan sonraki çalışmalarınızı hocam gerçekten yürekten e, başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin. E, Türkiye için, Türk dünyası için çok kıymetli çalışmalar olduğunu ben bilincindeyim, biliyorum. İnşallah umarım e, dediğim gibi e, her biri yerli yerince, taşların nasıl yerli yerinde oturması gibi e, şey yapar, yerine hayata geçer.
Evet, evet.
E, burada buradan da bütün Türk dünyası istifade, istifade eder.
İnşallah.
Binlerce, on binlerce genç inşallah bu akademide ve e, dünya merkezinde yetişme imkanı bulur.
İnşallah. İnşallah.
E, zaten bu çalışma bununla da sınırlı kalmayacak dediğiniz gibi.
Evet, evet, evet.
Ben tekrar teşekkür ediyorum bizi burada misafir ettiğiniz için.
Rica ederim ee, Mustafa Hocam, ben de çok teşekkür ediyorum. Sizi görmekten dolayı hem mutlu oldum hem onur duydum. Buraya geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın hocam. Görüşmek üzere.
İnşallah.
E, kıymetli dostlar, böylece bir Er Meydanı programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. E, bu yayında e, Sayokan'ın kurucusu, Dünya Federasyonu Onursal Başkanı e, Yapku Nihat Yiğit'le birlikteydik. E, hem kendisiyle e, güzel bir sohbet oldu hem de bundan sonraki projelerini dinleme fırsatı bulduk. Bir başka programda yeniden karşınızda oluncaya kadar Safranbolu'dan bütün Türk dünyasına selamlar olsun.